Evet arkadaşlar, resme başlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buraya Pokemon'u çizdim. Şimdi Pokemon çizeceğim bir tane daha şuraya ve savaştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ne? Ateş çemberi saldırısı bir. Evet arkadaşlar, sıra bunda. Kaya saldırısı. Hı. Cın. Cın. Hı. Ateş püs neydi? Püskürtme miydi? Püskürtme saldırısı. Bir. Diğerki videoyu da çizeceğim. Bundan sonra bitiriyoruz. Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Bu ne peki? Hı, bu da tamam.
Ah. Zeynep. Zeynep.
Su dalgası. Su, su çemberi. Bir. Şimşek. Bir. Ya. Yeneceğim şunu.
Kendi şu ekmeğini bir al.
Kabuk saldırısı. Yine iki.
Düşersin, düşersin.
Kabuk saldırısı. İki. Evet arkadaşlar, videomu ben yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.